Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere yoğurtlu makarna yapacağım. Kaynamış suyumun içerisine boncuk makarnalarımı koydum. İçerisine tuz ilavesi yaptım ve biraz zeytinyağı ilave ettim arkadaşlar. Yaklaşık bir on dakika kadar pişiriyoruz. Ayrı bir kaba yoğurdumuzu döküyoruz arkadaşlar. Ben yoğurdumu mayaladım inek sütüyle. İçerisine biraz tuz katıyorum ve karıştırıyorum arkadaşlar. Makarnalarımızı süzdük arkadaşlar ve şimdi içerisine kabımızın ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Tereyağını ocağımızda güzelce yakıyoruz arkadaşlar. Çok az kırmızı toz biber ilavesi yapıyorum ben. Renk versin istiyorum biraz. Tereyağımızı ilave ettik arkadaşlar makarnamıza. Afiyet olsun.